Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir Brawl Stars videosuyla devam ediyoruz. Ee, gelen seslerden dolayı özür dilerim. Çünkü e, pişiyorum, balkonda çekiyorum videoyu. E, dışarıdan da malum rüzgar, araba sesleri geliyor. Özür dilerim tekrardan deyip videomuzun ana konusuna geçiyorum. Arkadaşlar bu videomuzda e, Mico'ya güzel bir kostüm alacağız ama ondan önce e, ben Mico'yu üç yüz seksen iki falan yapmıştım. altı seviyeydi. Altınım yoktu, yapmıyordum. Ama gerçekten Mico çok güçlü bir karakter yükseltildiği zaman. Ve gördüğünüz gibi ben bayağı <laughs> parayı bastım ve aldım. Şimdi burada arkadaşlar e, hmm, Mico sekiz seviye yaptım. Zaten daha elim altınım olunca yapacağım. Ben şey yapıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi e, atıyorum mesela şurada bir efsane star hediyesi var ya. E, onu açınca içinden e, Mico'nun yıldız gücü çıkma şansı var. O yüzden de e, mesela onu açmadan önce Mico'nun şeyini almıyorum. Yani yoksa ben şu an istesem Mico'yu dokuz seviye yaparım. Ama e, yıldız güçlerine param kalmaz ve alamam. Evet, orada mesela atıyorum e, şu star hediyesinden kırk üçteki star hediyesini atıyorum efsanevi yazdı. Belki e, Amber çıkacağına, Crow çıkacağına Mico'nun yıldız gücü çıkacak atıyorum yani. O yüzden arkadaşlar ben böyle bir taktik buldum. Böyle yapıyorum. O yüzden şimdi bu videoyu dokuz seviye yapamayacağım ama sekiz seviye yaptım. Güzel. Aksesuarlarını da aldım. Mico'yu deneyeceğim ve e, Brawl Pass aldığım için de e, bayağı mücevher geldi ve bu mücevherlerle huysuz Mico'yu alalım. Bu arada şu teklif inanılmaz iyi ama elmasımı e, Arzaleri ve Lovria'da ne bileyim böyle bayağı iyi kostümlere biriktiriyorum. Bu arada e, bir otuz elmas daha gelse tık buradan bir kostüm alabiliyorum. Çok heyecanlıyım. Yani sizce ne alayım ya? Yorumlara lütfen yazın. Böyle çok güzel bir sürü kostümler var. Ee, bilmiyorum yani. Bak bu da mükemmel kostüm. Ales Nani. Bilmiyorum böyle işte. Neyse arkadaşlar o zaman videomuzun konusuna geçelim ve şuradan en sondaydı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyormuşum. Neredesin Miko'cum? Huysuz Miko. Öyle bulamayacağız biz direkt. Şöyle bulalım. Kör müyüm lan ben? O Miko yok. Aga Miko yok. Heh. Evet. Bu arada Mico'nun şöyle bir kostümü var arkadaşlar. Hmm. Lan. Nerede ya?
Oğlum yok mu? Wukong Mico diye bir kostüm vardı bunun. Hı, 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 e. Yalan mı ya? Wukong Mico mu neydi? Acaba sadece Nus'ta mı? Nus Brawl'da çünkü öyle bir kostüm vardı. Ya da oyundan mı kaldı? Neyse benim ya. O zaman şöyle. Mico'muzdan huysuz Migo. Migo ne lan? Mico geldi. Geldi geldi kral. Şöyle. Ve güzel. Simge falan filan da verdi. Evet şimdi şöyle biraz şu kostümü ya şöyle tadında deneyeceğim. Tabii ki de ondan önce şunu bir al. Şunu koy. Güzel. Tamam. Bu arada arkadaşlar e, şu etkinlik de çok iyi. Yani beş star efsanevi star lan. beş efsanevi star mükemmel bir şey. Ve son iki tane kaldı. E, dördüncüyü almamıza çok az kaldı. Hemen oyuna girip e, şeyleri basmayı unutmayın. Like like like. Bu arada arkadaşlar bu videoyu izleyenler varsa cidden dikkatli dinleyin. Çünkü arkadaşlar dislike emojisi olanlar hemen kaldırsın arkadaşlar. Like'a çevirsin. Çünkü dislike emojisi olanlara beş tane efsanevi star hediyesi getirilmeyeceğini Supercell söyledi. Oha. Aga şaka maka büyük kostüm lan. Bu çok güzel lan. Tamam. Ben sevdim bunu. Bir de ultisini deneyelim. Merak ettim. Şöyle birazcık yük mük toplayayım. Çullanayım şunlara. Lan Gus'a bak. Pusmuş oraya hıyar. Mico güzel abi. Kaçan yani iyi bir karakter. Tam öleceğin zıpla duvarın arkasına. İşte böyle değişik bir karakter Mico. Şöyle hasar yemedik ondan güzel. Şurada Nani var. Onu sıkıştırıyorum onu. Lan. Nani burada değil miydi? Baksana Nani birini oyun burada değilmiş. E, neyse şöyle gidelim. Şöyle şuradan. Burada Allah Draco çıktı bir de. Bismillah. Şuradan Nani'yi alalım. <laughs> Bunun ötesini çok merak ediyorum. Ya böyle efektleri nasıl falan. Baksana abi çok gıcık karakter ya. Hep öldürüyor. Bak tam vuracağım zıplıyor. Hem e, şey atışımı dodge'luyor. Hem de hasar veriyor bana oğlum. Vay aga mükemmel ya. Aga bu ne böyle lan? Aga mükemmel kostüm. Bu arada şaka maka aşık oldum Mico'ya. Mico'ya hemen ben bu kostümü kupaları kasacağım. Arkadaşlar size önerdiğim güzel bir kostüm. Sizi çok seviyorum. <laughs> Ne oluyor lan? Bir tane araba ee, videoyu araba bastı. <laughs> Neyse. Evet, e, tekrar devam edeyim. Size önerdiğim güzel bir kostüm. Ben mükemmel gördüm. Siz nasıl şey dersiniz bilmem ama ben gerçekten Mico'nun bu kostümünü sevdim. Ha bende şöyle bir şey var. Hani karakteri hep hiç oynayasım gelmiyor. Böyle güzel bir kostümü olunca o karakteri oynayasım geliyor. Oha lan Anka Crow. Bu da mükemmel kostüm. Neyse. Crow'a bulaşılmaz. Nani var. Yük yok ya. Gel Nani'cim ya. Şöyle seni bir yiyeyim. Güzel. Tamam orada adam yokmuş. Şurada bir Nani daha var. Bir de aynı kostümü daha. Allahu Ekber. <laughs> Abi ya kaçıyordum bu arada. Ben orada kitten kaçardım. Neyse. Evet arkadaşlar, video beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kulübümüze de katılabilirsiniz. Bay bay. Görüşürüz.